Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım canlar. Öncelikle video başlamadan bu video sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum. Neden? Çünkü seriyi sevdiğinizi ve devam etmem gerektiğini anlıyorum. Lafı fazla atmayalım. Hadi serimize geçelim. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm açız. Yani yemeğimiz nereden baksanız bir ya da iki bölüm gider. Onun için yemek için bir farm yapmak istiyorum ama şöyle bir sıkıntı da var. Nasıl bir farm yapacağım henüz karar vermedim. Otomatik bir sistem olmayacak kesinlikle. Bunu öncelikle söyleyeyim. Manuel bir sistem olacak. Artık Kızıltaş sistemlerine beşinci bölümde falan girmiş olacağız. Henüz e, Kızıltaş sistemlerine girmek için erken olduğunu düşünüyorum. Şimdi aklımda birkaç design var. Sağ tarafıma birkaç tane design ekledim. Ama hangisini kullanacağımda emin değilim. Neyse, bir tanesinden başlamak gerekiyor. Nereye yapacağız? Asıl mevzu nereye yapacağız aslında? Nasıl yapacağımız değil. Alanlar biraz sıkıntılı. Ağaç evime ekleme yapmak istemiyorum çünkü çok geniş duracak yoksa. Çiftliğin alanı evin alanından büyük. Burada kurtlar geziyor. Güzel. Kurtlar koyunları avlıyor. Yani buraya bir çiftlik yaparsam birkaç katlı yapmam gerekir. Ve birkaç katlı bizi yorar. Onun için şöyle güzel bir arazi bulacağım. Burası gibi. Şimdi burayı bir adam etmeye çalışacağız. O zaman düzleştirme çalışmalarımız ufak ufak başlasın şimdi. Bu arada hayatta kalma serisi çok sık gelemiyor. Hani bir bakıma Survival serisi benim de sizinle sohbet muhabbet edebileceğim bir seri olduğunu düşünüyorum. Bir işlerimizi yaparken bir yandan da sizinle sohbet ediyoruz. E, neden çok sık gelemiyor? Çünkü zaman isteyen bir seri. Benim yaklaşık bir iki hafta sonra sınavlarım bitiyor. Bir hafta sonra sınavlarım başlıyor, iki hafta sonra bitmiş oluyor. Sınavlarım bittikten sonra seride daha epik şeyler yapmaya başlayacağım. Şu an standart bir survival oynar nidasıyla oynuyoruz. Ama onu toparlayacağız. O yönden emin olabilirsiniz. Herhangi bir şüpheniz olmasın. Şu ağacı biraz şöyle kırayım da herhangi bir yaprağı falan varsa görmüş olurum. Bol bol da yaprak almak istiyorum. Biliyorsunuz doğal yapmaya çalıştığımız için. Şu ağaçları mı kullansam, orman ağaçlarını mı kullansam tam emin değilim. Ormandayız ya, biraz da ormana hitap etsin istiyorum ama hala şu standart Minecraft odunları beni cezbediyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi şunları bir kıralım. Herhangi bir ekstra odun kaldı mı? Büyük ihtimalle kalmadı. Çok güzel. Peki ne kadar odun gerekecek? Az çok tahmin ediyorum şu an. Bakayım. Yetmez zaten bunlar da <laughs> biraz daha fazla miktar gerekecek. Etraftaki... Oğlum bu ağaçlar niye böyle abidik gubidik ağaçlar spawn olmuş burada ya? Oluver işte delikanlı gibi birkaç tane böyle odunu olan onları kırayım yani. Saçma sapan ağaç varyasyonları çıkmış bu bölgede. Neyse kıracağız, başka çaremiz yok. Bu ağaç ne dallı budaklı bir ağaçmış be. Birini kırıyorum diğeri çıkıyor. Bak burada da çıkacak kesin şuralarda bir yerde. Bir yandan da onlar... Bak ta nerede çıktı bak. Ha bu öbür ağaca mı bağlı? Ha burada çıktı. Ha burada da oğlum ne biçim bir ağaçsın sen ya. Delikanlı gibi dört beş odunun olsun küçük ol yani. Kocaman olunca bana dezavantajın oluyor. Şu ağacı da kıralım. Heh işte bu ya, bak böyle ne güzel, bak küçük. dört beş odunu var. Hemen kırıyorsun, hallediyorsun. Bak bitti. Şimdi alanı biraz da düzleştirdik. Yapacaklarımızı yaptık. Şimdi doğal bir görüntü elde ederek farmı yapmak istiyorum. Şimdi şöyle yapacağım.
Şuraya üç, iki, hatta üç yapalım. Şuradan şöyle iki gitsin. Buradan buraya iki gitsin. Tamam, güzel. Şimdi burada üç yaptık. Şuradan iki. Buradan iki. Buradan üç. Şu an çok dengesiz bir şey yaptığımın farkındayım. Diyorsun ne yapıyorsun abi? Doğal olması gerektiğini düşünüyorum. Onun için çok da böyle farklı farklı şeyler yapmıyorum. Bakın. Şöyle bir yer. Tamamen böyle rastgele yapılmış gibi duran. Hoş bir görüntü. Havuza benziyor aslında bir bakıma bakarsanız. Evde toprağım vardı diye hatırlıyorum. Ki umarım vardır. Bakalım dört tane toprak burada var. Burada odun var. Odunları alırım. Bu odunları da alırım. E, taşım var. Üst katta zaten sandık yoktu. O zaman toprak toplamaya devam edeceğim ben biraz. O sırada da bir bakıma alanı düzleştirmiş olurum. Gözümün önünde kurt gene birini avladı ya. Oğlum sen arızalı mısın ya? Yani cidden. Önüne geleni indiriyor oğlum adam. Acıması da yok yani. Direkt tak diye indiriyor. Şu koyunu görünce ona da saldıracak büyük ihtimalle. Ben en iyisi bu kurtu evcilleştireyim, yoksa buralarda bizim başımıza bela olacak bu. Hayvan çiftliği yapmıyorum Allah'tan. Hayvan çiftliği yapsam yandım zaten. Yani imkanı yok. Kesin indirdi herkesi. Evet şöyle bir bakalım. Tabii böyle olmayacak. Şu an bir bakalım, sadece toprağa koyduğum kısmı ayarladım. Kovaya ihtiyacım var. Ayaküstü burada bir çalışma masası yaparak kova yapabilirim aslında. Gel bakalım. Şimdi su sistemleri lazım. Su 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 gel bakayım. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört. Şuradan yaparsam bir bakıma şuraları da tamam. Bak burası oldu. iki, üç, dört. Şu kısımları tamamen sulamış oluyorum. Aynen. Şu kısım tamamen şu an sulandı. Bir de şuraya yaparsam tam yetişecek gibi geliyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Yetişiyor, yetişiyor. Tamam. Bir de buraya bir sınırsız su kaynağı falan ayarlayalım yakın zamanda. Yoksa böyle olmaz, sıkıntı. Şuraya da koyalım. Hemen buraları kapatalım. Bu arada buralara kat çıkabilirsiniz. Hani belki bilmiyorum. Şu an çıkar mıyım bilmiyorum da birazdan belki çıkabilirim. Duruma göre bakacağız. Alanı biraz daha düzleştireceğim. Duruma göre kat çıkacağım. Şimdi bakalım her yeri yaptık. Güzel. Şimdi geldik diğer kısma. bir, iki, bir, iki, üç, iki, bir, iki, üç. Ne yapıyorum lan ben demeyin. Dediğim gibi doğal gibi gözükmesini istiyorum. Şu şekilde. Hani içine çok fazla yaratık giremeyecek potansiyel olacak. Ama güzel bir görüntüye de sebep olacak. Bakalım. Bakın şu şekilde gözükecek alanımız tamamen. Bu arada yağmur yağıyor, ben en iyisi eve gideyim. Başımız belaya girmesin. Bu arada bakın buraya ışık koymamama rağmen her yer aydınlandı. Sebebi de şu. Yarım basamak olduğu için üstü ışık geçiriyor. Şimdi başka neler yapacağım? Hemen onlardan da bahsedeyim. Bize gerekenler taş olacak. Çit olacak. E, ve bunlar farklı farklı renklerde olmasına özen göstereceğim. Tamamen bir terraform havası yaratmak istiyorum çünkü.
Farkındayım, ilk başlarda bu bölgelerdeki ağaçları kesmeyeceğim demiştim. Ama zorunda kalıyorum çünkü ağaçlar ormanla hiç alakası yok. Jungle ormanının ağaçları değil bunlar. Onun için şöyle yapacağım. Önce bu ağaçları böyle kıracağız. Hani yapı yaptıkça, ilerledikçe. Bir yerden sonra buralara jungle ağaçları ekmeye başlayacağım. Hem bir bakıma kendi alanımı kendim yönetmiş olacağım. Ki bu nasıl bir avantaj sağlayacak? Mesela şurayı dört tane böyle rastgele koyduğum zaman sanki ormanın içinde gizli bir farmmış gibi durmasına sebep olacak. Ve bu da bize tatlılık sağlayacak. Bana öyle bakma. Bütün koyunları yiyorsun. Çiftlik yapsak yandık yemin ediyorum ya. Herkes yedi ya. Şurada şöyle yaptık da. Şöyle şöyle bakayım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok tatlı oldu. Bak buradan tabi anlamazsınız. Anlayacağınız nokta şurası olacak. Burayı şöyle yapacağım. üç blok. Şunun gibi. Bu girişi çok doğal olmadı. Sanki elle yapılmış gibi duruyor. Ha şöyle yaparsam daha mantıklı bak. Nasıl? Buradan girişimizi yapacağız. Tabi bu kadar değil. Bu kadar değil. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Buraya su gelmesi lazım. Gelmemiş daha. Tamam, sıkıntı yok. Şuralara bir bakalım. Buraları yaptık. Heh, şimdi geldik taş kısmına, çit kısmına, doğal yaprakları sallama kısmına. E şöyle aralara sanki orman içindeymiş gibi. Birkaç tane şöyle sallıyorum. Hani çok da doldurmamaya çalışıyorum. Sadece o düz hatlar biraz daha böyle belirgin olsun. Tatlı olsun diye. Buraları toprakla kapatıp aşağı daha düzgün bir eğimle gidebiliriz. E, henüz onu daha yapmadım. Şuraları şöyle yapalım. Bakalım. Bence şu an oldu. Hı. Şimdi gelelim taş kısmına. Biraz taş toplayacağım. Şimdi açık renk taş mı? Koyu renk taş mı ona karar veremedim. Bakalım hangisi daha mantıklı olur. Şimdi bu kırık taş. Bu kırık derin taş. Odunun rengiyle bu daha mantıklı ya. Normal kırık taş alayım. Bu arada çok az kırık taşım varmış benim ya. Onu yeni fark ettim. Şunları basamağa çevireceğim. Ee, çitleri de büyük ihtimalle şundan yapacağım. Ve hala yanlış yapıyorum değil mi? Yo, doğru yaptım, hayret. on beş tane yetmez ama. on beş tane yetmez. Ben kendimi tanıyorum. Ben bol keseden sallayacağım büyük ihtimalle oraya. Bir tane daha odun yapalım, ihtiyacımız olacak. Biraz sopa yapalım ve yapabildiğimiz kadar çit. Tertemiz. Yapabiliyorsam biraz merdiven yapayım. En de sonunda bu kırk merdiveni kullanacağım. Ben böyle fazla keseden yapınca bazıları sinir oluyor. Olsunlar, o beni ilgilendiren bir kısım değil. Ben ileride zaten yani yapacağım şeyler belli. Bir dahaki bölüme sandıkları düzgün bir hale getirmiş olurum zaten. Giderim o bölüm kullanırız zaten onları. Yani çok da size batan bir kısmı olmaması gerekiyor. Ben bazen şey anlamıyorum. Benim yaptığım yapılarda millete batıyor. Zaten ben örnek gösteriyorum. Farklı yapmak istiyorsan sen yap diyorum. Yani niye bana böyle sinirleniyorsunuz ben anlamıyorum ki. Bakın iyi ki balta yapmışım. Şimdi şunları bir toplayalım. Böyle daha tatlı oluyor bence, bakayım. Evet, böyle daha tatlı oldu. Biraz daha yumuşak oldu. Soymadan da çok odunsu görünüyorlardı. Ben de öyle sevmiyorum. Biraz daha açık alan rengi hoş olur. Bakalım. Çevirmediğim odun kesin kalmıştır bu arada benim. Ben kendimi tanıyorsam. Burada çevirmediğim, gözden kaçırdığım bir odun vardır benim. Burayı kaçıramam. Burayı da kaçıramam. Bak kaçırmışım. Ben kendim biliyorum oğlum.
Ben kendim biliyorum. Şimdi başka. Heh, sarmaşık. Demirim yok değil mi benim? Bu arada neden skinim yok söyleyeyim. Oyuna hızlı girdiğim için. Evet, böyle bir saçmalık var. Bedrock Edition'da oyuna eğer hızlı bir şekilde giriş yapmaya çalışırsanız, işte direkt play ve dünyanızı açarsanız şey sıkıntısı yaratıyor. Oyun daha skininizi yüklememiş oluyor. Ben de o yüzden şu an skin yok. Üst tarafa çıkalım. Büyük ihtimalle bir miktar demirim envanterimde vardı. Aynen. Bir tane kömür at. Bir tane demir elde etsem yeter. Ve gel bakayım. Hop hop. Tertemiz. Gel bakalım. Aşağı depar yolumuzu her zaman gibi kullanıyoruz. Allah'ım çok güzel bu ya. Bu arada bakın daha güzel oldu. Çok güzel oldu. Sarmaşıklar. Gerekenler bunlar. Kesinlikle sarmaşık toplayın. Yaklaşık on tane falan, on beş tane yetecektir gibime geliyor. Kaç tane topladım? on iki. Yeter herhalde. on üç oldu. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Çok sık koymayacağım. Biraz aralıklarla koyacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Tahmin ettiğim gibi mi yetti? Evet. Şimdi buraya bir de merdiven yapacağım. Tık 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 tık. Şöyle. Hatta burayı da şöyle bağlarsam. Evet, güzel. Şimdi çitlerimizi yerleştirmeye başlayalım. Sanki bu çitler güzel olmadı ya. Şuraları şöyle kapatacağız. Bakalım. Bence hoş oluyor bu arada. Evet, düşündüğüm gibi oldu. Bu daha güzel uydu. Jungle'ın rengini bazen ayırt edemiyorum. O yönden bazı sıkıntılar yaşayabiliyorum. Kusura bakmayın. Çok sık da koymayacağım. Bunu böyle koymanın bir manası yok. Kıralım şunu. Ve tık, tamam. Bakalım. Oldu. Şimdi taşlar neden ihtiyacım vardı? Taşların basamakları var biliyorsunuz. Bu basamakları özellikle tepelere bakın. En tepede olanlara koymaya çalışacağım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Çok da sık koymayalım. Evet. Oldu, güzel güzel. Hatta şuralara şöyle birkaç tane yaprak da koyabilirim. Alandan feragat ediyorum, farkındayım ama zaten amacım dekorasyon. Bir yerden sonra zaten bol bol yetecektir bunlar bize. Düzenli bir şekilde toplarsam tabii. Çok tatlı oldu bu arada. Şurayı da kapatırım, dur şöyle. Ve bir tane bir şey yapmak istiyorum. Tam şu noktaya. Eğer baktım güzel bir ağaç yapısı ortaya çıkmazsa büyük ihtimalle o ağacı ben kıracağım. Ee, kendim yapacağım. Ağacı. Yapay yollarla kendim yapacağım. Şimdi elimizdeki tohumları alalım. Belli başlı yerlere gidelim. Koyacağımız malzemelerin de yeri belli olacak bu arada. İşte bal kabağımız var. Bir tane patatesimiz var. Kakao çekirdekleri var. Aslında jungle ağacından yapsam daha da mantıklı olabilirmiş. Çünkü şey kullanırdık. Kakao çekirdeklerini kullanırdık. Sizler gelin. Sizlerin pek bir alta yarayacağı yok. Gel bakayım. Havuç. Süper. Sanki bende karpuz vardı. Karpuzu yedim mi ben? Kakao çekirdekleri burada var ya. Çok da gerek yok bence onlara girişmeye. Şuraya bir kakao çekirdeği sıkıştır. Şuraya bir kakao çekirdeği sıkıştır. İşte şuraya da sıkıştır. Tamam, yeterli. Gece biraz yaratık avlayabiliriz. Kemik elde ederiz. X P kasarız. Değişik yollara gireriz şimdi birazdan zaten. Hangisi yapacağımıza karar veririz. İşte bal kabakları. Ee, bal kabağı büyüdüğü zaman şuraya doğru gelsin istiyorum. Bakın tam buraya. O yüzden buraya da havuç koyacağım ki engellesin onu.
Patates biraz bu taraflı olsun istiyorum. Ee, tohumlar zaten direkt giriş kısmını kapatacak. Şöyle rastgele koyacağım ki biraz daha doğal gözüksün. Bir bal kabağı daha koyabilir miyim? Şuraya şöyle koysam. Buraya böyle kırsam. Şunları bir buraya bir buraya koysam direkt oraya doğru eğilir zaten. Tamam, güzel. Karpuz, karpuzumuz eksik, bir de ışığımız eksik. Orayı ışıklandırmam da lazım. Yoksa geceleri orası iş yapmaz. Fener yapabilirim bak. Fener yapalım oraya. Uyumayacağım. E, çünkü biraz yaratık avlamam gerekebilir demiş. Onun için hiç uyumaya niyetim yok. Tabii evime creeper gelmezse. Nedense öyle bir korku var içinde şu an. Evime, evime creeper gelecekmiş gibi hissediyorum. Fenerimizi yedi tane yapalım. yedi tane fener şu an yeterli. Şimdi fenerleri nereye koymak mantıklı? Şuralar çok daha güzel gözüküyor. Şöyle. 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 Çok da sık koymamam lazım yoksa yetişmeyecek malzeme sayısı. Ben salağım. Tamam. Şöyle koysam. Bir de şu girişe koysam olur bence. Aynen. Çok güzel oldu bu arada ya. Sanki ormanın içinde eskiden kalma bir çiftlik yapmışız gibi duruyor. Ha, bir de şeyi unuttum. Hehe, onu koymayı unuttum. Dur onu göstereceğim. Basamak yapacağız. Basamağı da şuralara koyacağım. Ve bu şekilde suların içine düşmemiş olacağız. Aa, yeşil papağan. Hoş geldin. Çiftlik hoşuna mı gitti? Canlar, biz bu bölümü burada bitirelim. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm hayvan çiftliğiyle uğraşabiliriz. Çünkü hayvancılık da gerekiyor. Şu an temel farmları ve sistemleri yapıyoruz zaten etrafı. Bir bakıma düzgün hale getirmeye çalışıyorum. Etraf çok kötü durumdaydı. Biraz adam ettik. Güzel gözüküyor hiç olmazsa. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.